Evet arkadaşlar, bugünkü <clears throat> konumuz sanat kavramlarında rengi ele alacağız. Renk tabi bazı nesnelerin özelliğine göre dalga boylarının emilmesi, yansıtılmasından ibaret olduğunu söyleyebiliriz. Renk konusu sanatın olmazsa olmazlarından bir kavram olarak görünmektedir. Tabi rengin özellikleri ta ilk çağlarından beri keşfedilmeye çalışılmış. Bununla ilgili araştırmalar yapılmıştı. Sanat tarihinde baktığımız zaman ya da sanat tarihini incelediğimiz zaman her sanat anlayışı rengi kendine göre ele aldığı ve sanatın temel unsuru olarak ele alındığı bilinmektedir. Özellikle empresyonizmle başlayan rengin bilimsel olarak keşfi empresyonist sanatında farklı bir anlayışa yol açmış. Bu sanatçılar özellikle doğaya çıkarak resimlerini yapmaya çalışmışlardır. Empresyonist sanatına baktığımız zaman üç ana anlayış etrafında toplandığını görmekteyiz. Bunlardan bir tanesi ışık, ikincisi renk, üçüncüsü ise zamandır. Tabii bunu anlatmaktaki nedenim empresyonizmi, ışığı ve rengi anlamanız açısından empresyonizmin önemi. Bu açıdan bakıldığında empresyonizm geleneksel sanat anlayışlarına karşı özellikle değişen, anlık değişen ışığı ve ışığın oluşturduğu rengi yakalamak amacıyla çalışmalarını açık havada yapmaya çalıştılar. Tabii sanatçının amacı o saf renkleri doğada, saf renkleri tuvaline aktarmaktı.
Çünkü empresyonizmden önceki anlayışlara baktığımızda mesela klasik anlayışlarda, klasik sanat anlayışlarında ya da akademik sanat anlayışlarında sanatçı atölyesinde çalışmalarını gerçekleştiriyordu. Hani renk bilgisinin o dönemde daha kısıtlı olduğunu söylememiz mümkün. Çünkü sanatçı atölyede sadece dört duvar arasında çalışmalarını yapıyordu ve geleneksel renk anlayışına uygun bir şekilde tamamlıyordu. Bunlar nelerdi? Mesela işte gölgeyi vermek için siyah rengin kullanılması, onun dışında sürekli boya, bir rengi bulmak için boya karışımlarının yapılması. Bu da tabii boyanın ya da rengin daha sonra kirlenmesine neden oluyordu. Ama empresyonizm, özellikle fotoğraf makinasının keşfiyle birlikte empresyonist sanatçılar ışığı incelemeye başladılar. Çünkü doğadaki renk dediğimiz bir nesnenin dalga boyunun emilmesi veya yansıtılmasından ibaret olduğunu söylemiştik. Rengi belirleyen ışıktır. Işığın nesne üzerindeki yansıması rengin neyini oluşturur? Valör değerini oluşturur. Empresyonistler bunu keşfetti. Valör değeri keşfetti. Renkte dengeyi keşfetti. Ritmi keşfetti. Hareketi keşfetti. Bu açıdan baktığımızda empresyonist sanatında ilk defa renk bilimsel olarak ele alındı, incelendi ve sanatta yansıtılmaya çalışıldı. Empresyonizm sonrasındaki ortaya çıkan anlayışlarda sanat eğitiminde özellikle sizin birinci sınıfta almış olduğunuz temel sanat eğitiminde öğrenci temel sanat eğitimiyle sanata ileriki dönemlere bir hazırlık yapar. Temel sanat eğitiminde yapılan çalışmalarda rengin işte keşfedilmesi, ışığın keşfedilmesi öğrenci tarafından beklenilir.
Bizim sürekli yapmış olduğumuz ilk öğretimden itibaren lise veya üniversite temel sanat eğitiminde yapmış olduğumuz renk çemberi, rengin açıklamasına yönelik, öğrenci tarafından kavranmasına yönelik bir çalışma olduğu için bu renk çemberi ya da renk tekerleği dediğimiz çalışma öğrenciler tarafından rengin anlaşılması ve daha sonraki dönemdeki renkli çalışmalarında faydalı olacağı gerekçesiyle verilmeye başlanmıştır. Biz özellikle 1919'da Almanya'da kurulan Sanat Tasarım Okulu olarak yürütülen Bauhaus eğitiminde renkle ilgili birçok çalışmanın yapıldığını görmekteyiz. Özellikle Johannes Itten, Josef Albers, Kandinsky ve Paul Klee ve diğer Bauhaus eğitmenleri tarafından rengin uygulandığı ve bu alanda da büyük başarılar elde edildiği görülmektedir. Özellikle Johannes Itten rengin formla olan ilişkisini ele almış, ikisini bir bütün olarak ifade etmeye çalışmıştır. Kandinsky ve Paul Klee renklerin müzikle olan ilişkisi, yani nasıl müzikte armoni, uyum varsa renklerde de bir uyumun, armoninin olduğunu söylememiz mümkün. Armoni kelimesi Yunanca'dan alınan bir kelimedir. Uyum anlamına gelmektedir. Renklerin kendi içerisindeki uyum ve bu uyum sonrası çalışmaların da bir bütün olarak ele alınması ve renkler arasındaki ilişki çalışmanın amacına ulaşıp ulaşmadığını belirleyen etkenlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu açıdan bakıldığında renk sanat tarihinde ve resim sanatında en önemli kavramlardan ve en önemli elemanlardan birisidir. Nasıl müzikte bir denge varsa, biz müzikte bir denge ya da armoni olmasını bekliyorsak sanatta da renkler arasındaki ilişki bir bütünlüğü, bir armoniyi doğurmaktadır. Bu açıdan renk bilgisi bizim için daha sonraki yapacağımız çalışmalar için büyük bir önem taşımaktadır. Çoğu öğrenci üniversiteye geldikten sonra özellikle temel tasarım dersinde renk bilgisi edinmeye başlıyor. Zaten temel tasarımın temel amacı da öğrenciyi ilerideki sanat yaşamı için temel elemanları kazandırmaktır. Bunlardan en önemlilerinin bir tanesi de renk bilgisi. Biz renkleri ana ve ara renkler olarak ayırıyoruz. Ana renkler mavi, sarı ve kırmızıdan oluşuyor ve bunlar arasındaki karışımlar ise ara renkleri doğuruyor. Renk çemberini ele aldığımız zaman renklerin koyudan açığa doğru bir gidişatını görüyoruz. Yani valör değer dediğimiz bir koyudan açığa doğru bir gelişimin olduğunu görüyoruz. Bu da öğrencinin yapacağı çalışmalarda açıklık, koyuluk, ışık veya gölgeyi vermesi bakımından büyük bir önem taşımaktadır. Empresyonist sanat anlayışında en önemli yenilik özellikle rengin valör değeriyle verilmesiydi. Yani artık gölge alanlarda kahverengi veya siyah kullanımı tamamen ortadan kalkmış. Hangi ışığı veya gölgeyi vermek için mesela diyelim bir ağaç resmi yaptığımızda yeşilin koyudan açığa, açıktan koyuya doğru ışık alan alanlar açık yeşil, koyu olanlar ise açıktan koyuya göre, yani ışığın geliş açısına göre nesnenin almış olduğu renkle ifade edilmeye çalışılmıştır. Bu açıdan empresyonizm bilimsel olarak ışığın incelendiği ve rengin saf olarak, yani doğada bulunan biçimiyle, doğada bulunan yapısıyla birlikte verildiğini görmekteyiz. Bundan dolayı da renk Rengi tam olarak yakalayabilmek için, doğal veya saf rengi yakalayabilmek için sanatçılar açık havaya çıkıp orada zamanı, çünkü zaman önemliydi. Güneş ışığının geliş açısının değişmesiyle birlikte o rengin de valör değerinin değişeceği anlayışıyla çalışmalarını çok daha hızlı biçimde yapıp bitirmeye çalışmışlardır. Yani anı yakalamak, o anki rengi yakalamak için daha küçük tuvaller kullandıklarını görmekteyiz. Küçük tuvallerin kullanılması sanatçı için büyük bir avantaj sağlamış ve çalışmalarını kısa zamanda yapıp bitirmişlerdir. Tabii sanatçı amacı sadece rengi vermekti, ışığı yakalamaktı. Yani form gibi bir endişesi yoktu sanatçının. Çünkü empresyonist çalışmaları yakından bakıldığı zaman biz o formu tam olarak algılayamayabiliriz. Ama çalışmayı uzağa koyduğumuz zaman göz tarafından bunun bir bütün halinde algılandığı ve o anki manzarayı tam olarak sanatçının renkle özellikle vermiş olduğunu görmekteyiz. Tabii rengi veren sanatçı fazla detaya inmemiş. Detay yerine hızlı bir şekilde çalışıp rengi ve ışığı yakalamıştır. Bu açıdan empresyonizm renk anlayışı bakımından sanata çok büyük katkıları olduğunu söylememiz gerekmektedir. Tabii önemli bir anlayış daha var. Satürasyon dediğimiz. Satürasyon özellikle sanat kavramlarında olan bir, pardon, sanatta olan bir kavram. Amacı da boyayla alakalı. Yani ışık değil de boyanın kalınlığı veya inceliği, yoğunluğu veya seyrekliği bu kavramı ortaya çıkarmaktadır. Koyu kullandığımız boyalar Tam olarak rengi %100 vermekte ama açığa doğru gidildikçe, seyretildikçe artık renk değerini kaybetmekte. Belli bir zaman sonra renksizleşmektedir. Mesela bir tuval üstünde resim yaptığımızda boyanın zamanla işte güneşle teması bir takım yıpranmalara neden olmakta ve böylece renk özelliğini de kaybetmektedir. Bu açıdan baktığımızda da rengin koyuluğu oranı da önemlidir çalışmalar için. Yani rengi belirleyen nedenlerden bir tanesi de onun boyanın yoğunluğu veya açıklığıdır. Çok ince kullandığımız zaman, seyretildiği zaman renki artık değerini kaybetmeye başladığını ve bunun da zamanla renksizleştiğini gözlemleyebiliriz. Bu kavram da rengin açıklık veya koyuluğunu belirleyen de sürdüğümüz boyanın yoğunluğu, kalınlığı veya inceliğidir. Empresyonist sanatçılara baktığımız zaman boyayı yoğun bir şekilde fırça darbeleriyle vermeye çalışmışlardır. Tabii bu da sanatçının doğadaki renkleri tam olarak yakalamasına neden olmuş. Ama boyayı karıştırmamışlardır. Yani empresyonist sanatçılar boyayı karıştırmadıkları için doğada bulunan renkleri tam olarak yansıtabilmişlerdir. Ha, boyanın karıştırılması boyanın etkisinin ya da o saflığın yitirilmesine neden olduğundan empresyonistler boyayı karıştırmak yerine onları yan yana koymuşlar. Yani bir bütün olacak şekilde, bir armoni oluşturacak şekilde yan yana koyarak bu şekilde doğanın saf, temiz renklerine ulaşmayı amaçlamışlardır. Bu açıdan baktığımızda realizmle başlayan doğayı gözlemleme, ışığı gözlemleme anlayışının empresyonizmle ışığın bilimsel olarak incelenmesi ve renklerle ilgili çalışmaları sanatçıya yapmış olduğu katkılar ve bu katkıların da Sanatçının amacına ulaşmasında önemli bir etken olduğunu söylememiz mümkün olmaktadır. Klasik sanat anlayışlarında daha önce bahsettiğimiz gibi sanatçı daha önce ustasından görmüş olduğu sanat bilgisi ya da renk bilgisiyle çalışmalarını tamamlıyordu. Bu açıdan bakıldığında realizm ilk defa doğaya çıkıp çalışmalarını üretti ve daha sonra gelen empresyonizm ise tamamen ışın bilimsel yanıyla incelendiği için doğayı tam olarak yansıtabilmiştir. Doğadaki nesneleri tam olarak. Özellikle renksel açıdan yansıtmayı bilmiştir. Bu açıdan da renk bizim için özellikle gelecekteki sanat yaşantımızda çok daha önemli bir yer tutacağını açıklıkla ifade etmek istiyorum.